Şimdi doğru dolu tarikat çıkmış, şeyh çıkmış, müteşeyyih çıkmış, şucular bucular isimleri lazım değil. Tarikat dersleri zurna çalmak. Biri saz çalıyor, biri ney çalıyor, biri efendim şey söylüyor, gazel söylüyor. Karı erkek oturuyorlar işte neyse karılar yukarıda aşağıda. Ondan sonra kazanla yemek. Bizim Hafız Sami vardı, Said abinin abisiydi. Allah rahmet etsin. Sohbeti bizde dinlerdi, yemeği onlarda yerdi. Yahu derdim ona mübarek adam, Hafız abi çok uyanık adam. Efendi Hazretleri severdi onu çok. İsmail Ağa'dan ezan okurdu hep camilerde. 7 sene Allah rızası için ezan okuyan kıyamet günü boynu en uzun olacak mahşerde. Kesin cennet vacip olacak hadisleri bildiği için hiç para almadan en az 7 sene benim bildiğim. Hep ezan okuyor. Camilerin ezanlarını okur. Efendi dedim de sevdiği adam. Derdim niye gidiyorsun oraya? Ya yemekler yağlı derdi. Çok tavlı yemekler var derdi. Onun için diyorum. Sohbet, sohbet yok ki derdi. Gazel mi dinleyeceğim? Yiyorum çıkıyorum derdi. Uyanık öyle. Şeyde Ebu Hureyre de öyle uyanıktı. Radıyallahu anh. Ebu Hureyre ne yapardı? Sofrada Hazreti Muaviye'nin sofrasında yerdi. Namazı Hazreti Ali'nin arkasında kılardı. <laughs> Dediler niye böyle yapıyorsun? Muaviye'nin derdi radıyallahu anh yemekleri güzel oluyor. Hazreti Ali daha takvadır, daha alimdir. Onun da namazı eftal derdi. Kafayı çalıştır. Bir yerde yemek varsa git ye. Sonunda kazık yeme. Sonunda kazık yiyeceksen yemeği de yeme. Ha sen yemeği burada yedin. Otur bakalım buraya. Şimdi bizim gibi inanacaksın derlerse sonra senin eşeğini keserler, sana yedirirler. Sen de zannedersin bedavadan geçiniyorum. Efendi Hazretleri anlattığı hikayeye dönme. Harbireft, harbireft hikayesi anlatır Efendi Hazretleri. Mesnevi'den. Ya adam eşeğin üzerinde dolu malzeme, un çuvallarla gidiyor. Tabi o zamanlar bir yerden bir yere ulaşılmaz hemen. İlla ki şeylerle, kervansaraylara yolun düşer. Bir yere gitti, kervansarayda bir oda dervişler oturmuşlar. Dervişler de aç kalmışlar. Ki bekliyorlar bir enayi, yolacaklar. Ondan sonra bunu gördüler. Oo maşallah sen de dervişmişsin adam ne yapsın? Gece kalacak yeri yoktu. Dervişim dedi. Tamam mübarek adam hoş geldin, sefa geldin. Biz de senin gibi birini bekliyorduk. Şudur budur. Biraz geçmeden getirdiler kazanla et. Efendim çörek, mörek, ekmek bir şeyler.
Herhal pirinç de var. Pirinç de pilav ettiler. Ondan sonra zaman geçti tabii. Yediler, içtiler. Ondan sonra dediler biraz zikir yapalım şimdi. Adam dedi çok yorgunum, uykum var ama şimdi adamların yemeğini yedik, zikir yapmayalım desek ayıp olur. Yapalım dedi, ne zikir dediler, harbireft çekeceğiz. Dedi hiç öyle bir zikir duymadım ama dedi. Neyse dedi, şimdi bunların belki benim bilmediğim tarikatlar var. Belki dedi alim adamlar, ben bilmiyorum, Farsça bilmiyorum, şunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Harbireft, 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 sallanıyorlar, duruyorlar. Biraz bir zaman çektiler, sonra herkes uykusu geldi. Dediler hadi yatın aşağı. Yattılar, kalktılar, neyse bu sabah şimdi çıktı gidecek, eşeğini arıyor. Dedi hadi bana müsaade, hadi sana eyvallah. Ne oldu? Bizim eşek nerede? Aa, sen ne cahil adamsın. Ne? Sen sabaha kadar ne çektin? Çekmekten ezberlemiş. Dedi harbireft çektim. Dedi harbireft ne demek? Har eşek demek Farsça. Bireft gitti. Biz dediler zaten açtık, adam bekliyor, birbirini yiyecektik. Senin eşek geldi. Onu kestik. Üzerindeki pirinci de pilav ettik. Hep beraber afiyetle yedik. Vay anasını. Şimdi adam diyecek ki ulan siz ne biçim eşkıyasınız? Şehir eşkıyası mısınız? Nasıl tekke kurdunuz? Nasıl kervansaray? Gelenin ekmeğini mi yiyorsunuz? Diyecek ama neden utanıyor? Lan sabaha kadar eşek gitti deyip de şimdi eşeği ararsan sen hiç soru hakkın kalmadı ya. Hakları sakıt oldu. Onun için baktı ki bunlara bir şey demekle hak arayamam de. Bunlardan hak da alamam. Dedi ki lanet olsun kör taklitçiliğe dedi. Niye? Kardeşim bir durun bakalım. Zikre başlıyoruz. Ne çekeceğiz? Harbiref çekeceğiz. Bir dakika. Bunun manası nedir? Öyle ya, ben böyle bir şey duymadım. Bu harbiref ne demek? Gidiyorsunuz önüne gelen hocayı dinleyeceksin. Hoca bir şeyler anlatıyor. Buna baktın ki hiç bilmediğin bir şey söylüyor. Ne sen duymuşsun ne anan baban duymuş. Öyle bir şeyler uyduruyor şimdi. Öyle hocalar çıktı. Şimdi sen buna sen nereden bunu konuşuyorsun? Dediğin nedir? Delilin nedir? Demeyip de öyle şimdi boş ver. Efendim biz de uyduk sürüye diyelim, işi karıştırmayalım. Şimdi mevzu uzamasın. Ondan sonra dağılıp gideriz yatarız ama sen eşekten olursun. Kör taklitçiliğe lanet okursun. Onun için mesele nedir? İlim meclislerinde bulunmaktır. Yoksa film meclislerinde değil. Her sohbet eden dinlenir mi? Her zikir yapıyorum diyenin yanına oturulur mu? Adamın itikadı ne? İnancı ne? Ameli ne? Niyeti ne? Biraz da sorgulamak lazım değil midir?